Efendim herkese merhabalar. Ben Elen Karavan'dan Enes Urundaş. Tarih 1 Mart 2025 İzmir Menderes İTOB Organize Sanayi Bölgesi'ndeyiz. Sizlere bugün imalatını yeni bitirdiğimiz Mercedes Sprinter marka kısa şase standart model olan bir aracımızın tanıtımını yapacağız. Bu arada Ramazan ayına girdik. Herkesin Ramazanı mübarek olsun inşallah. Orucun da ilk günü. Evet, karavanımızın tanıtımına geçelim. Karavanımızın orijinal rengi kırmızıydı ama soluk bir kırmızıydı. Bu sebepten araç sahibi karavanı istediği renklerle boyamamızı istedi. Biz de tavanı beyaz, gövde rengini kırmızı, en alt rengi de siyah boyadık. Plastik aksamla bagelitlere dokunmadık. Kırmızı beyaz Türk bayrağını, beyaz siyah da Beşiktaş'ı çağrıştırdığından ilham alarak araç sahibi bu renklerde karar kılmış. Karavanımızın sağ kısmına bir adet dış bir ortam aydınlatması yapıldı. Anahtarlı. Sol arka tarafına dışarıdan 220 fişimizin dolum ağzı geldi. Bu arada araba Almanya plakalı, Almanya'ya hazırlanan bir araç ve kısa şase olduğu için taksi gibi bir araba. Yani sürerken hiç büyük araba sürüyormuş gibi hissetmiyorsunuz. O yüzden öyle bir rahatlığı var. Bir de otomatik vites. Gerçekten kullanımı oldukça rahat. Bunu söyleyebilirim. Arka kısma doğru geçelim. Evet, bagajımızı açtığımızda burada bizi dış duş karşılıyor. Kapaklı, sıcak soğuk. Bunu aracın içine uyguladık. Evet, bagaj görüldüğü gibi bizim diğer Elen 6 asansör taklı modellere göre biraz daha büyük kalıyor. Bunun sebebi de Elen 6'larda 3+1 yaptığımız için arka tarafa karkas geliyor. Bu yüzden çok fazla bagaj hacmimiz kalmıyor bizim. Su deposu geliyor, ekipmanlar geliyor ama bu kısa şase ve standart model bir araba olduğu için burada bagajımız daha geniş ve daha kullanıma uygun kaldı. Evet, oradaki kapı açtığımızda bizi sağ tarafta Havens marka 3 fonksiyonlu bir cihazımız karşılıyor. Bu cihazın içerisinde 40 amperlik bir MPPT Solar Charge regülatörü mevcuttur. Aynı zamanda bu cihaz marşa bastığımız zaman aracın ön taraftaki kendi alternatörü buradaki gördüğünüz 200 amperlik lityum akümüze saatte yaklaşık 30 amperlik bir takviye sağlar. Bu da kapalı bir havadaysak, güneş görmeyen bir havadaysak araca saatte 30 amperlik bir takviye sağlar marşa bastığımız zaman ve oldukça hayat kurtarıcı bir özelliktir. Aynı zamanda araç çalışmıyorken bu cihaz terse enerji dolumu yapar. Bu da ne demektir? Buradaki solardan gelen enerjimiz aracın ön taraftaki kendi aküsüne saatte yaklaşık 3 amperlik bir takviye sağlar. Bu da far veya radyo açık kaldı, aracın ön taraftaki aküsünü bitirmesin, marşa bastığımız zaman akü bitmiş olmasın diye saatte 3 amperlik bir takviye sağlar. Bu da yine hayat kurtarıcı bir özelliktir. Aynı zamanda 200 amperlik bir lityum akümüz mevcuttur orada ve üst tarafta da 1000 wattlık Thomson'un akıllı bir inverterımız mevcut. Aynı zamanda hazır açmışken oradaki ortam ve su ısıtıcımızdan da bahsedeyim. Aynı zamanda sol tarafta görünen cihaz da Ebespire marka hem ortam hem de suyumuzu ısıtan bir cihazdır. Bu cihaz da benzinlidir. Aracın kendi deposundan yakıtını sağlar. Bu arada buradaki iki taraflı sinekliğimizi de sizlere göstereyim burada yatarken. Evet, aracın sol tarafına doğru geçelim. Sol tarafa geçtiğimiz zaman bize bir adet temiz su depomuzun dolum ağzı karşılıyor. Karavanda yaklaşık 100 litrelik bir temiz su deposu bulunuyor. Bu da onun dolum ağzı. Evet efendim, karavanın dışında benim anlatacaklarım bu kadar. Evet, karavanımızın iç kısmındayız. İç kısmında bizi standart modellerde her zaman ön tarafta olduğu gibi bir oturma grubu karşılıyor. Yemek masamız. Bu masamız hareketli. Bu nasıl? Şuradaki iki tane rayından çıktığı zaman hop altındaki kolunu Katlıyorum. Alt taraftaki raya da taktığım zaman buradaki masamız gördüğünüz gibi alta inmiş oluyor. Masayı alta indirdiğim zaman buranın da çapraz bir minderi mevcut. Bu minderi de bu masanın üstüne koyduğum zaman burada bir insan şu şekilde çapraz bir şekilde yatabilir. Ufak minimal bir yatağa dönüşmüş masasından. Hemen tekrar toparlayalım. Gördüğünüz gibi hızlı ve pratik şekilde yemek masasından bir anda yatağa dönüştürebiliyorum. Gayet kullanışlı. Masamızın altında 220 girişimiz ve USB girişlerimiz mevcut. Burada hem sineklikli hem de perdeli bir camımız var. Onun da üstünde komple kavisli bir dolabımız. Çift renk yapıldı. Hem mavi hem beyaz. Evet, burada ışıklı büyük boy bir ortam eksi geldi buraya. Arkama ufak bir saklama alanı yapıldı. Karavandaki yer alanı kullanmak, değerlendirmek istedik. Karavanımızın buzdolabını yaklaşık 60 litrelik küçük boy ve mutfak tezgahımızın sol alt tarafına uyguladık. Berlin marka İthal. Bunun sebebi sürgülü kapımızı burada açtığımız zaman aracın içine girmeden rahatlıkla buzdolabından istediğimiz ürünü alabilmemizdir. Buzdolabımızın üstünde sürgülü saklama alanlarımız mevcut. Ahşap kapaklı. Burada mutfak tezgahımız, evimiz, musluğumuz, tek göz elektrikli bir ocağımız. Karavanda gaz tesisatı, gaz sistemi yapmadık. Burada 220 girişlerimiz mevcut. Işıklarımızın anahtarları. Buraya bir adet bardaklık yapıldı. Mutfak tezgahımızın altında raflı dolaplarımız mevcut. Banyomuzu açtığımız zaman bizi yukarıda 28'e 28'lik fanlı bir Berlin marka ithal Heki karşılıyor. Sol tarafta iki gözlü aynalı bir dolabımız, evimiz, musluğumuz, duş başlığımız. Porta potty olarak adlandırılan bir portatif tuvalet uygulaması yaptık. Yere de ızgara yapıldı ayaklarımızın ıslanmaması için. Evet, yatağımızın altına FSY marka hem ortam hem su ısıtıcımızın ortam menfezi bağlandı. Evet, yatağımıza hem sol hem sağ tarafa iki adet okuma lambası USB'li. Alt taraflarında 220 girişlerimiz. Yatağımızın arka tarafına boydan boya bir sineklik uyguladık. Sağ tarafa akıllı bir televizyon uyguladık. Bu televizyona internet sağladığımız zaman bütün ulusal kanallara erişim sağlayabiliyoruz. Yine kavisli boy dolaplarımız. Evet, Mercedes Sprinter standart model kısa şase olan karavanımızın tanıtımının sonuna geldik. Efendim, böyle bir aracınız varsa, kısa şase böyle Sprinter olur, MAN olur, böyle kısa şase bir arabanız varsa ve bizim diğer videolarımızı izlediyseniz bizim en çok imalatını yaptığımız model asansör taklı Elen 6 modelimiz. Böyle bir araca, böyle bir model isterseniz biz bunu da uygulamasını yapıyoruz. O da nasıl oluyor? Şimdi böyle kısa şase bir arabaya asansör tağı uyguladığımız zaman asansör tak bizim biliyorsunuz dolaplarla beraber aşağı iniyor. Arka taraf çok boğucu olacak ve oturulamayacak bir düzeye gelecekti. Biz de bunu nasıl önlemini alıyoruz? Şu an fabrikamızda imalatına devam ettiğimiz MAN 4x4 kısa şase bir Almanya hazırladığımız bir araç var. Onun mesela biz tavanını kesip yükselttik. Asansör tak tavan kısmına giriyor. Bu sayede aracın iç kısmına girdiğiniz zaman dolapları görüyorsunuz. Bu sayede aracın iç kısmına girdiğiniz zaman asansör tağı hiç görmüyorsunuz. Hatta ben indirmediğim sürece asansör tağı hiç fark etmeyen müşterilerimiz bile oldu. Bu sayede rahat ve ferah bir şekilde asansör taklı kısa şase arabalarda uygulamasını yapabiliyoruz. Yani standart model olur, Elen 4 olur, U şeklinde asansör tak değil sadece U şeklinde arka tarafta oturma grubu olur. Farklı farklı dizaynlarla da uygulamalarımız var. YouTube kanalımızdan diğer videolarımıza da bakabilirsiniz. Evet, buradan öncelikle araç sahibine bize güvenip ta Almanya'dan aracını bize getirip teslim ettiği için kendisine çok ama çok teşekkür etmek istiyorum. Umarım arabasını güzel günlerde kullanır. Arabasıyla güzel vakit geçirir. Araçta emeği geçen ustalarımızın hepsine ayrıca teşekkür ediyorum buradan. Ayrıca dediğim gibi Ramazan ayınız kutlu olsun. Evet, bir tanıtımın da sonuna geldik. Güzel ve donanımlı bir araç oldu. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek, buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.